Fideltus İleri Teknoloji'nin standında Mustafa Hararcı ile birlikteyiz. Çalışmalarınızı bize aktarır mısınız?
Tabii ki. Fideltus olarak iki tane markamız var Pergo ve Platar olarak. Pergo araç takip sistemlerine verdiğimiz isim. Platar ise plaka tanıma sistemleri için kullandığımız bir isim. Platar özellikle emniyet müdürlüklerinin şehir güvenliğinin sağlanması amacıyla il giriş çıkışlarına veya şehir içerisinde konuşlandırdıkları sabit noktalarda geçen araçların plakalarının tanınarak Polnet veri tabanından sorgulanıp çalıntı olup olmadıklarının kontrol edildiği bir sistem. Cihazlarımız yoldan geçen araçların plakalarını otomatik tanıyıp tek başına belli bir sunucuya tanınan plakayı gönderme üzerine çalışıyor. Piyasada birçok plaka tanıma sistemi var ama bu ürünler diğerlerine göre çok özel ürünler. İkisini aynı tarafta değerlendirmemek gerekiyor. Diğer sistemlerde kamera, harici bir ışık kaynağı, harici bir bilgisayar ve bu bilgisayar içerisinde çalışan plaka tanıma yazılımı üzerinde çalışırken Platar bütün bu anlattığım sistemlerin tamamını şu görmüş olduğunuz kutunun içerisinde barındırıyor. İşletim sistemi, OCR yazılımı çözücüsü, harici ışık kaynağı, kamerası, her şeyi üzerinde ve yeni ürünler 5 megapiksel fotoğraflar veriyor. İnanılmaz büyük çözünürlüklerde. Diğer sistemlerin maksimum verdiği 1.3 megapiksel. Pergo isimli araç takip sistemimiz ise aslında araç takip demek istemiyorum ben. Aslında takip diye kullanıyoruz. Biz şimdi sadece araç takip değil, takip edilebilecek her şeyin takibini yapar. Örneğin İsviçre'de ineklerin takibini yapıyoruz. Afrika tarafında akbabaların takibini yapıyoruz. Çankırı'da at yarış atlarının takibini yapıyoruz. Hatta arı kovanlarının bile takibini yapıyoruz. Özellikle bazı eşler kocalarının <laughs> takibinde kullanabiliyorlar bunu.
Dedektiflik.
Yani dedektiflik işlerinde de kullanılabiliyor. Tabii herkesin tanıdığı araç takipte de bütün fonksiyonlarıyla çalışabiliyor sistem. Böyle bir aracı yapmamızın amacı hem distribütör olduğumuz veya ürettiğimiz ürünleri İl Emniyet Müdürlüklerini ziyarete gittiğimizde canlı olarak demosunu yapmak, hem de mobil MOBESE kumanda merkezi olarak çalışabileceğini son kullanıcıya göstermek. Aracımızın üzerinde bir mobil plaka tanıma sistemi var ön tarafta. Hem araç hareketliyken hem trafik hareketliyken park etmiş arabaları, hareket eden araçların plakalarının tanınmasını sağlıyor. Üst tarafta görmüş olduğunuz siyah kamera, kurşun geçirmez bir kamera, saldırılara dayanıklı bir kamera. Onun yanındaki kameramız yine sabit olarak da araç üzerinde de kullanabileceğiniz 20 optik zoomlu ve Full HD bir kamera. Ortadaki anten bu araçtaki bütün trafiği, data trafiğini 20 kilometreye kadar uzaktaki bir merkeze iletmemizi sağlayan WiMAX denilen bir haberleşme teknolojisi sunuyor bize.
Peki bu sistemi kurmak isteyen kişiler ne kadar ücreti gözden çıkartması gerekiyor?
Tabii bunu kişi kurmak istemiyor, kurumlar kuruyor. Özellikle İl Emniyet Müdürlükleri.
Evet, kurumsal ama mesela
İl Emniyet Müdürlükleri. Bu aracın tamamı yaklaşık 200 bin, 250 bin civarına çıkar. Aracın değerinin 3 katına yakın üzerindeki malzemelerin değeri var. Örneğin şu hidrolik direkler arabanın arkasından 2,5 metre yukarı çıkabiliyor. Bunu daha da yukarıya çıkartmak mümkün. Aracın içerisinde 106 ekran bir televizyon var. Sahaya çıktığınız zaman sahadaki ekiplerinizi takip edebilirsiniz. Plaka tanıma noktalarından geçen araçları izleyebilirsiniz. Kamera noktalarını izleyebilirsiniz ve aracın üzerindeki kameralardan elde ettiğiniz görüntüleri MOBESE merkezine aktarabilirsiniz. Bütün bunları bu araçla yapabiliyorsunuz.
içeriden bir görüşüne bakabilir miyiz acaba? Şöyle bir anlatacak olursa.
Şimdi burada sol taraftaki kısımda ekip araçlarınızı takip edebiliyorsunuz online olarak araç içerisinden. Haritayı istediğiniz gibi zoom in zoom out yaparak daha detaylı hale getirebilirsiniz. Sağ taraftaki ekrandan da şehrin herhangi bir noktasındaki plaka noktasından geçen araçların plakalarını ve görüntülerini izleyebiliyorsunuz.
Çok net bir zaten görüntü sağlıyor.
Evet, aslında görüntünün bir tanesini büyütürsek çok daha net olur. Ve tabii dışarı
Büyütebiliyor muyuz acaba buradan? Bu ne kadar uzaklıkta? Hani veriler falan şey yapıyor mu?
plakanın olduğu noktadan 20 metreye yakın bir uzaklığı var. Burada gördüğünüz gibi aslında bu plaka tanıma sistemi çift şerit tanıyan bir plaka tanıma. Yani çift şeritten geçen araçları tek başına tanıyabilen bir sistem. Türkiye'de zaten şu anda bütün kurulmuş olan plaka tanıma sistemlerinin tamamı tek şerittir. Yani buraya iki tane kamera koymanız lazım.
Evet.
Aslında çok daha fazla aparatı var diğer sistemlerin.
Geniş bir alana hitap ediyor, görüyor yani.
Bu geniş bir alanda işte şeridin ortasından geçiyor mesela bu.
Görme açısı bayağı bir.
Bunu birçok kurulan bu sistemin dışında kurulan plaka tanıma sistemleri tanımaz bu aracın plakasını. Çünkü sürücü şeridin ortasından gidiyor. Bunda ise şeridin sağından, solundan ya da ortasından gitmesi fark etmiyor. Tamamını tanıyıp size plakasını çözdükten sonra Polnet'ten sorgusunu yapıp çalıntı olup olmadığı hakkında bilgi verebiliyor.
Ne kadar süre, hani ne kadar mesafeye göre tanıma sağlıyor kameralarınız?
Kameraların bulunduğu noktadan 20 metre uzağını tanıyor şu anda. Yani alt köşe ile üst köşe arası 20 ile 30 metre arasıdır. O alana girdiğinde araç plakasını tanır ve izleme merkezine fotoğrafını gönderir.
Net bir şekilde sunuyor.
Evet.
Oldukça güzel bir zaten teknolojiye sahipsiniz. Çok tebrik ederim sizi. Çok teşekkür ederim bu güzel röportaj için.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sağ olun.